Hadi çocuklar arabadan inin. Tamam baba, hemen iniyoruz. Ben indim baba. Tamam kızım. Ördek çekil. Bak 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 bak. Ben de ineyim. Kızım geldim, hadi geç. Tamam. Sizi beklerim ben burada. Tamam. Ay. Geldik köye çocuklar. Baba, baba, baba ya. 12 saattir yolculuk yapıyoruz. Tabii yapacağız. Köy Samsun'a uzak. Doğru diyorsun ya. Hadi çocuklar eve gidelim. İlk ben geçeyim. Çiçekler var, ezmeyelim çiçekleri. Ben de geldim. Ben de geliyorum çocuklar. Hadi geçelim sırayla. Ay düştüm. Çocuklar ben geçeyim şöyle. Ay ben de şöyle bir oturayım, çok yoruldum. Oy. Ay ne oluyor? Ay geleceğiz diye canımız çıktı, sorma. Aa, halı yok. Ya kızım, anneannen daha yeni temizlik yapmıştır, ondan halı yoktur. Birazdan gelir serer. Tamam anne. Ben şuraya oturayım bari. Ay üşüdüm. Zaten sonbahar ayındayız. Ablacığım evet sonbahar ayındayız. Dışarısı da gördün. Buz gibiydi su. Az kalsın suya düşüyordum. Abla bana da yer açar mısın? Böyle oturayım ben de.
Aa, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Ay, özlemişim. Ay vallahi özlemişim. Halıyı getirmeye gidiyorum ben. Annem getirsin ya. Kardeşim. Efendim abla. Özlemişim. Ay, ben de seni çok özlemişim. Sen de yerine geç. Ben annemi bekleyeyim. Ay, geldik, geldik, geldik. Kızım çekil de halayı sereyim. Yeni temizlik yaptık biz de. O yüzden bunlar yoktu. Ben şöyle bir oturayım. Ay, şömineyi yakayım dur. Yaktım. Ay, oturayım şöyle. Birazdan kahvaltı yaparız. Aç mısınız? Evet açız anne. Evet biz de açız anneanne. <laughs> Anneanne seni çok özledim. Ay. Ay, yatalım şöyle. Yatayım ben de. Ay, siz de hemen kurulmuşsunuz öyle. Torunlarım siz de gelsenize. Ha, hadi siz de gelin torunlarım. Bak şurada bir sürü halıya yatabilirsiniz. Bak burada bir sürü yer var. Tamam anneanneye geliyoruz. Hadi bir de, bir de, bir de, bir de. Gel kardeşim. Ben minder. Abla gelirken minder çıktı. Bir şey olmaz kardeşim. Ben şöyle oturayım baba geç. Tamam kızım geçiyorum. Ah, ah, ah. Ben de şöyle yanına oturayım babacığım. Tamam kızım otur. Ay sımsıcak çok güzel burası sıcacık. Ellerimi ısıtayım biraz. Kızım dikkat et. Ay anneanne ödümü kopardın. Ay. Ay ben de bir televizyon kumandasını alayım. Aa, haber ma haber varsa açarım. Ah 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 düştüm.
Bakayım bir. Kanallara ikiye basayım. ATV'de. Yok, ben A Haber'e girdim. Güldür Güldür var mı diye bir şova bakayım. Yok, şovda başka bir şey var. Bakayım. Ha, çok güzel hareketler başlamış. Hadi izleyelim. Ah. Sıcak sıcak. Kızım, sıcak sıcak derken ben bir buraya yer sofrası kurayım. İster misin? Kızım. Yer sofrası. Anneanneciğim, buraya değil de mutfakta yesek. Kızım. Anneanneni uğraştırma bak, zaten yaşlı başlı kadın. Yok, ben uğraşırım, bir şey olmaz. Anneciğim, sen burada yer sofrasını kur. Tamam kızım, mutfağa gideyim ben. Anneanne, yarım saat oldu, hala varamadın mı? Çocuklar, ben de yardım etmeye gidiyorum. Dur abla, ben de geleyim. Baba, iyi misin? İyiyim kuzum, ben de şöyle uzanayım biraz. Ay, geldik sonunda ya. Ne kadar da nereden gideceğimizi çok şaşırdık, değil mi? Evet kızım, çok şaşırdık ya. Ben normalde bilirdim de yaşlanmışım, başlanmışım işte. Anne, öyle deme ya. Sen gençsin daha, genç. Ne? Sen gençsin daha, genç. Ha bak, biraz kulağım birazcık duymadı. Kir kaçmış. Ben şu ocağı yakayım da pişirelim balıkları malıkları. Ocağı yakayım ben. Ocağı yaktım. Şimdi yemek pişirelim. Dondurucu, derin dondurucudan kofteleri mofteleri çıkartayım. Koftelerimizi alalım. Kofteler. Kofte, kofte, kofte. Kaç kişiyiz biz? Bir bakayım ben. Ben bir sayıp geleyim.
O sayana kadar arar. O sayana kadar valla çok oluruz. 8 kişiyiz anne. Tamam kızım, ben 8 tane kofte çıkarayım, kofte. 3 tane çıkardım. 4, 5, 6, 7, 8. Tamamdır. Ben de bunu kutuyu dondurucuya koyayım. Biraz sebze meyve de yiyelim. Bunları da şey yapalım. Bunun içine düştü. Kızım ben sofrayı hazırlayayım. Bunları taşa dizelim. Kofteleri. Koftelerimizi taşa dizelim. Taşta da pişsinler. Taşta da pişsinler. Şimdi bunları da koyalım. Hepsini koyana kadar birazcık bekleriz. 19'a burada pişsin bunlar. Ben de hazırlayayım şöyle hızlı hızlı herkesi çağıralım. Çağıralım herkesi, çağıralım. Hadi bunlar da pişti. Ocağı ben söndüreyim. Bunları alıp ocağı söndüreyim. Herkese koyalım. Herkes de yesin. Şimdi de ocağı kapat. Ocak da kapandı mı tamamdır. Herkesi çağıralım şimdi. Çağırıp kakao baba, kakao baba, karamel, yaprak, lollipop, kahve. Hepiniz gelin hadi, sofra hazır. Tamam, geliyoruz. Geldik geldik. Hadi herkes besmele çeksin. Bakın ezan da okunuyor.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Herkes besmele çekti mi? Evet, çektik. Ben çektim, ben de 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 çektim. O zaman herkes sofraya, hadi ezan da okunmuşken yemeğimizi yiyelim. Tamam. Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ellerinize sağlık. Elhamdülillah. Ellerinize sağlık. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ellerinize sağlık anneanne. Ellerinize sağlık teyze. Ellerinize sağlık anne. Herkesin, üçünüzün de ellerine sağlık. Yemekleri çok güzel yapmışsınız. Doydum ben. Tamam, öyleyse sofrayı topladık. Biz de kalkalım, bahçeye gidelim o zaman. Tamam, hemen bahçeye gidelim. Çocuklar hadi bahçeye. Woohoo.